Yeni bir dönem başlasın Türk futbolunda, Türk sporunda. Futboldan yetişenler, futbolda emek verenler, futbol oynamış kulüplerin eski futbolcular pekala gelip başkanlığı çok da güzel yapabilirler. Yönetim kurullarında o zaman bugünkü gibi 15 kişi, 20 kişine gerek yoktur. Avrupa'daki gibi futbol kulüplerin başında yönetim başkanıyla beraber 4 kişidir, 5 kişidir Bayern Münih olduğu gibi. O zaman daha başarılı olma imkanları var. Futbolda futbolcular, basketbolda basketbolcular.
Futbolda yeni bir milat olacak galiba bu dönem, değil mi?
Ben yeni bir reform öneriyorum. Bu reformu Türk sporu için öneriyorum ayrıyetten.
Evet, yeni bir reform. Evet, Türk futbolunun buradan çıkarması gereken derslerden birini söylediniz.
Evet. Yıllardır, yıllardır hep şikayet var. Yani iş adamları sırf cebinde para var diye geliyorlar, meşhur oluyorlar, devleti kullanıyorlar, ihaleyi kullanıyorlar, değil mi? Bunlar hep var. Madem öyle, o zaman şimdi kulüplerin zengin iş adamlara da ihtiyacı kalmadı bu yeni modellerden. Hele futbol kulübü olarak faaliyet gösterirlerse daha fazla zengin, daha çok para elde etmiş olacaklar. Onun için şeye gerek yok. Artık zengin iş adamına gerek yok. O dönem bitti.
Peki başkanım, sizi Fenerbahçe kulübünde bir yönetimde bir şeyde görebilecek miyiz? Bundan sonraki dönem sizi.
Kime? Beni burada görürsünüz Allah izin verirse. <laughs> Bodrum'da. Biz o görevleri yaptık.
Peki, çok teşekkür
Biz o görevler bitti. Şimdi bak ben yeni reformlardan bahsediyorum. Yeni modellerden bahsediyorum ve bunu mutlaka ama mutlaka ve mutlaka kulüpler kanunu için yasalar hazırlanıyor.
Hayata geçirmesi.
Futbol vakfı var bizde. Kulüpler vakfı. İşte onlar bunları yapsınlar. Bunları getirsinler. Bu görevi yapsınlar. Yani futbol kulübü futbol kulübü olsun. Fenerbahçe'nin, Galatasaray derneklerinin futbol kulübü değil. Fenerbahçe futbol kulübü olsun. Fenerbahçe futbol kulübü yok ki. Fenerbahçe derneği var, spor kulübü var. Fenerbahçe spor kulübünün futbol takımı var. Galatasaray derneği var, Galatasaray derneğinin futbol takımı var. Kulüple kulüp olsun. Yöneticileri, bütçesi, yönetim kurulu başkanı hep ayrı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok önemli şey. Ha? Nerede fotoğraf bakayım değil mi Pazar? He?
<laughs> Hoşuna hareketleniyor.
Ay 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 gel gel sen de gel gel. <laughs>
Biraz daha
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım.
Okey. Çok. Pazar. Pazar sen de gel Pazar.
Pazar nerede?
Pazar orada. Pazar gel. Gel Pazar.
Gel hadi gel.
Güzel. Gel Tuna. Gel. Gel. <laughs>
Gel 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 gel.
Tuna ne oluyor gel. Gel buraya, buraya gel, buraya, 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 buraya. Numarası. Arap ne diyor bu? <laughs> Ne haber? Evet. Karar verebilir. Bir tanesi ne der ki <coughs> 3 Temmuz'dan sonra ortaya çıkan tahkikatta biz çalışmamızı yaptık, tahkikatı yaptık. Kulüplerin kabahatli olmadığına karar verdi bizim Profesyonel Futbol Disiplin Kurulumuz. Futbol Federasyonumuzun Tahkim Kurulu da onayladı. Onun için onaylanan kararlara göre ki Türkiye'deki Tahkim Kurulu kararları Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın garantisi altına alındığından dolayı Futbol Federasyonu bizim kararımız bu daha evvel zaten yapılmıştır. Onun için bizim yaptığınız müracaat yönünde yapacağımız bir işlem yoktur deyip işleme koymayabilir. Öyle yaparsa bu sefer UEFA'ya Trabzonspor'un bir müracaat hakkı vardır. Onu müracaat edebilirsin. Verdiğiniz karardan dolayı madem ki şike durumu sabitleşmiştir, o zaman da o yılın tescil edilmesi yönünde karar alınmasını Futbol Federasyonu'na UEFA'nın müdahale etmesini isteyebilirler. UEFA İcra Kurulu bunu talep edebilir. Futbol Federasyonu ne karar verdiniz diyebilir, demeyebilir. Diyebilir, demeyebilir. UEFA İcra Kurulu. Trabzon'un bugün doğan hakkının olacağı durumlar budur. Trabzonspor'un ve Trabzonspor Yönetim Kurulu'nun bugünden itibaren çıkan bu kas kararlarından sonra kişilere verilecek olan karar hangi şekilde olursa olsun onlar pek kulüp olarak ilgilendirmez. Çünkü bugünkü durum bu şekilde Trabzonspor'un Futbol Federasyonu'na bizim Futbol Federasyonu bir müracaat hakkı doğmuştur. Futbol Federasyonu dediğim gibi o karar ısrar eder, etmeyebilir, edebilir. Onu bilemiyoruz.
Evet. Fenerbahçe etkili.
Şimdi 2 yıl bu yıldan başlar. Şimdi yarın akşam toplantı var. Takip ettim televizyonda bazı arkadaşlar. Yarın icra kurulu karar verecek. Yarın icra kurulu karar verecek de verecek karar bu yıl başlatacaktır, onu söyleyeyim. Zaten ondan dolayı KAS'tan acil bir duruşma teklifi geldiğinde zaman bizimkiler kabul ettiler. İyi yaptılar, kabul ettiler. Ve bu yıl biz Şampiyonlar Ligi'ne zaten elendik Arsenal'den dolayı. Zaten kalamıyoruz. Ama Şampiyonlar Ligi'ne elenen Avrupa Kupalarına devam etme hakkına sahipti.
Devam ediyor UEFA.
Şimdi devam edemeyeceğiz. Bu yıl yokuz. Önümüzdeki yıl, yani bu yıl oynayacağımız 2013-2014 Türkiye Profesyonel Ligi'nde biz önümüzdeki yıl şampiyonluğu, Avrupa Şampiyonluğu'na katılma hakkını elde edersek, yani ya şampiyon olur direkt Şampiyonlar Ligi'nden şampiyon olarak gitmeyi hak edersek veyahut da eleme maçı yapmayı bu sene olduğu gibi ikinci olarak olursak veyahut da dördüncü, beşinci, altıncı olursak, hayır, üçüncü, dördüncü, beşinci veyahut da Türkiye Kupası'nı alırsak ki her halükarda bunlardan biri de olacağına göre Avrupa Liglerine iştirak etme hakkımız doğar. Onu da gidemeyeceğiz ve bu yıl yani 2013-2014, 2014-2015 yıllarında biz Avrupa Liglerinin hiçbir turnuvalarında olmayacağımızın cezası çıktı. Şimdi burada değişen yok.
Fenerbahçe Yönetim Kurulu nasıl yönetileceğini başkan söyledi zaten. Dedi ki yüksek bu kararlardan sonra dedi, çıkarsa böyle dedi. Hatta dedi nasıl çıkarsa çıksın dedi. Genel kurulu toplayıp dedi aday olacağım dedi. Yani veyahut da genel kurulu toplayacağım, aday olacağım demedi ama aday olma hakkım şeyden Yargıtay kararından sonra devam edecekse aday da olabilir. Ben olsam ona tavsiye de ediyorum. Yani bu kadar büyük hizmetler yaptı Aziz Yıldırım. Hiç unutulmasın ki Aziz Yıldırım son 15 yılda Türk futbolunda Fenerbahçe'de damgası olan bir kişidir. Kader mi diyelim, yanlışlıklar mı diyelim, ne dersek diyelim. Ama bundan sonra yeni insanlar gelmeli, yeni bir jenerasyon gelmeli. Yani yeni jenerasyon, yeni kişiler gelsin. Fenerbahçe camiası dinamik bir camia. Bizim camiadan böyle çok iyi başkanlar çıkar, çok iyi yöneticiler çıkar. Kendisini çok iyi yetiştirmiş çok Fenerbahçeliler var. Gençler var ve yeni bir jenerasyon gelmesinin faydalı olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bundan sonraki yönetim tarzında da değişiklik olsun. Yıllardır, 40 yıldır savunduğum bir olay var benim. Futbol takımının, futbol kulübünün başında yani hep tüzük değişsin derdim. Bir futbol kulübü olsun, basketbol kulübü olsun. Başkanı, yönetimi, bütçesi ayrı olsun. Fenerbahçe 4 kulüp halinde olsun. Fenerbahçe Futbol Kulübü, başkanı da, bütçesi de, yönetimi de ayrı. Fenerbahçe Basketbol Kulübü, başkanı da, bütçesi de, yönetimi de ayrı. Fenerbahçe Kapalı veya Fenerbahçe Spor Salonları Kulübü, bir de Fenerbahçe Spor Kulübü. Fenerbahçe Spor Kulübü ne demek? İşte kürekçiler, yani açık havada yapılan sporlar bünyesinde toplar. Hepsinin bu 4 kulübünde yönetim kurulları, başkanları da ayrı ayrı insanlar, bütçeleri de ayrı, sahibi aynı. Fenerbahçe Genel Kurulu. Baş sahipleri de Fenerbahçe Genel Kurulu üyeleri ile taraftarlarımız. Bunu ben 40 yıldır böyle bir tüzük değişikliği. Bu vesileyle yeni bir sistem öneriyorum bir daha. Ve genel kurulda keşke böyle bir değişiklik olursa iyi olur. Gelen kişiler de böylece yeni bir sistemle, yeni tamamen Fenerbahçe Kulübü'nün değişik olarak futbol kulübü ile Manchester United Futbol Kulübü mücadele edebilir. Manchester United'ın basketbol takımını duydun mu hiç? Voleybol takımı duydun mu? Yok öyle bir şey.